Düzce'de kalitenin adresi olan, reyonlarındaki günlük taze, yerli ve organik ürünleriyle Düzcelilerin uğrak adresi haline gelen yerel market zinciri Halkmar, 11. yılını büyük bir çekilişle kutluyor. Halkmar, Türkiye'nin yerli ve milli gururu olan 2 adet TOGG marka otomobili her 1000 TL'lik alışveriş yapan müşterilerine kupon vererek çekilişe katılma hakkı tanıyacak. Düzenlenen kampanya ile ilgili Öncü Haber mikrofonuna konuşan Halkmar Yönetim Kurulu Başkanı Mevlüt Kılıç, halktan kazandıklarını halkla paylaştıklarını söyleyerek şunları söyledi.
Düzce'nin yerel mağazası olan Halkmar, Türkiye'nin markası olan TOGG'u 11. yılında kazandığını halkıyla buluşturup kampanya yapıp hediye veriyor. İnşallah 12. ayın sonuna kadar kampanya sürecek. 1. ayın 14'ünde Milli Piyango İdaresi'nin kontrolünde çekilişler yapılıp talihlere kavuşturacağız inşallah. Kampanyamız 1000 TL ve üzeri katlarında bir kupon veriyoruz. 1000 TL alışverişte bir kupon, 2000 TL 2 kupon. Yani bu katlarında aynı şekilde mesaj yoluyla numara geliyor. Her numara bir çekiliş hakkıdır. Ne kadar alışveriş o kadar çekiliş hakkı kazanmış oluyor. O kadar şansı artmış oluyor.
Fethullahçıların finans yapılanmasına yönelik İstanbul merkezli 9 ilde düzenlenen operasyon nedeniyle kayyum atanan Hakmar'la ilgili hiçbir bağlantılarının olmadığına dikkat çeken Kılıç şunları söyledi.
Bizim şu anda sosyal sitemizde de bunlar düştü. Ben şaşırdım bir anda. Şimdi tabii halk, biz halk marı olarak, yani halkçı olarak Halkmar'ız. Orası da Hakmar, yani isim karışıklığı oluyor. Bizim tabelamız kırmızı ve Düzce'nin yerel mağazasıyız. Düzce Halkmar olarak faaliyet gösteriyoruz. Bu Hakmar İstanbul'dan yeşil tabelayla geliyor. Tabii ki müşterilerimiz fark edemiyor bunu. Biz biliyoruz ama demek ki herkes bilmiyor. Bize şöyle bir şey geldi. Siz TOGG veriyorsunuz, işte size kayyum atandı, TOGG vermeye devam ediyor musunuz diye mesajlara gelmişti. Şaşırdık. Yani biz onlarla uzaktan yakından bir bağlantımız yok. Biz Halkmar olarak Düzce'nin esnafıyız, Düzceliyiz. Düzce Halkmar olarak da 2013 yılında marka tescilimizi yaptırıp kendi markamızdır. Hiçbir yere bağlı değiliz. Hiçbir yan kuruluşumuz da yok o şekil. Kimseye de franchise olarak da markamızı vermedik. Kimseye de marka almadık. Kendi markamızı.